Hünkârım Salamanoğlu Yasef huzura kabulünü bekler.
Gelsin.
Hünkârım, Yasef Bey bu dinin en iyi hekimidir aynı zamanda.
Hekimler değerlidir. Canını emanet edersin.
Sultan Süleyman Hazretleri, bu dinin sahibisiniz. Size şehrimizin anahtarını takdim ediyorum. Halkım size emanettir.
Salamonoğlu Yasef. Hiç endişeniz, kuşkunuz olmasın ki Macar halkının can ve mal güvenliği bizatihi teminatım altındadır.
Hünkârım emriniz üstüne Zapolya geldi. Huzura kabulünü bekler.
Gelsin.
Sultan Süleyman, yüzyıllar boyunca unutulmayacak muhteşem bir zafer kazandınız. Bizlere düşen bu kudretin karşısında saygıyla eğilmektir.
Ben buraya Macar krallığını tarihten silmeye değil, layık olduğu şekilde yönetilmesini sağlamak üzere geldim. Benim bu gayemi bilen, buna inanan ve desteğini esirgemeyen bir Macar vatanseveri olarak sizi ödüllendirmek isterim. Macaristan toprağı bundan böyle Osmanlı Devleti Aliyesi'nindir. Himayemiz altında Zapolyo'yu yeni Macar kralı ilan ettim. Dosta, düşmana, dünya aleme bildirin.
Hünkârım, sarayın kütüphanesi kralın zamanında Vatikan kütüphanesinden sonra en büyük kütüphaneydi. Bohemia Kralı Matthias Corvinus'un kütüphanesi. Kitaplara da bu yüzden Corvina denir.
Kütüphane nakledilsin. Bu eserleri payitahtta görmek istiyorum.
Hünkârım, Aristoteles'ten İbni Haldun'a, Platon'dan Farabi'ye, İbn Sina'dan Pisagor'a kadar hepsinin en değerli el yazmaları burada bulunmaktadır. Kadim bilgilerin en renkli bahçesidir burası.
Bali Bey,
Buyurun hünkârım.
bu eserlerin tamamı Osmanlı malıdır. Kilisedeki büyük şamdanlarla diğer ganimetlerin payitahta getirilmesi için gerekeni yap. Roma'nın malı Roma'da olmalı.
Emredersiniz.
Güçlü ve yenilmez Herakles. Zeus'un oğlu. Zor görevlerin askeri.
Mitoloji seviyorsunuz paşam.
Okçu ve şifacıdır aynı zamanda.
Kahindir de. Gelecekten haberler verir. Bu da güzel Diana. Avcıların bakire tanrısı. Apollo'nun ikiz kardeşi. Hiçbir zaman ayrılmadılar birbirlerinden.
Çok mu beğendin?
Muazzam hünkârım. Çok beğendim.
Öyleyse emir ver, bunları da payitahta getirsinler. Onlar artık senin.
Hünkârım, bu büyük hediyeyi hak edecek ne yaptım? Teşekkür ederim.
Savaş meydanındaki üstün hizmetlerin ve muvaffakiyetinde bunları çoktan hak ettin.
Sayenizde. Lakin bu heykeller payitahtta hoş karşılanmayabilir hünkârım. Canınız sıkılsın istemem.
Dünyayı değiştirmeye evvela kendinden başlayacaksın İbrahim. Aksi halde ne hükmümüz kalır ne cismimiz.
İyi misiniz?
Yaram geçmedi. Sızlıyor.